Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulil kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Bizleri Müslüman bir ülkede, Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya getirdi. Biz bu kelimeleri her sohbetimizin başında hatırlatıyoruz. Niye? Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya gelmek çok kıymetli bir şeydir. Çünkü nice kafirler var. Rabbinden habersiz nice kafirler var. İslam'dan habersiz. Gidecekleri yer maalesef ebedi cehennem. Bakın bu İslam nimetinin maalesef kıymetini biz bilmiyoruz. Rabbim bilenlerden eylesin. Amin. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki Estaizu billah bismillah ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Yap, yap, belli bak, olay belli. Rabbimiz bize mevzuyu belli etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber. Başka peygamber yok. Ümmeti Muhammed'in yapacağı tek iş insanlara emri bil maruf yapmak. Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor? İnsanları Allah'a çağırandan daha güzel sözlü yok. Yani Allah indindeki, burayı iyi anlayın, çok ince bir kelime var burada. Allah indindeki en kıymetli sözler insanları Allah'a çağıranların sözüdür. Şimdi sen buraya gelirken bir kişiyi getirdiysen, sen buraya gelirken bir kişiyi çağırdıysan en kıymetli söz Allah indinde senin sözün. Bak acayip bir mevzu bu ha. Rabbimiz diyor ki en kıymetli söz, en güzel söz bana çağıran kişinin sözüdür diyor. Rabbim bizi bunu rızası için yapanlardan eylesin. Amin. Peki biz bugün Müslüman olarak bunu yapmaya korkuyor muyuz? Evet arkadaşlar, korkuyoruz. Kimse kusura bakmasın, ben açık sözlüyüm. Bugün Müslüman maalesef insanlara tebliğ yapmaya, emri bil maruf yapmaya korkuyor. Müslümanlar bugün emri bil maruf yapmaya, tebliğ yapmaya korktuğu için şu anda ülkede değil bütün Müslüman aleminde, oradan da geçtik bütün dünyada bir fesat yayıldı. Günahlar, belalar, musibetler, depremler, yeller, fırtınalar almış başını gidiyor. Önünü kimse kesemiyor. Bak geçen hafta bir tsunami dalgası yaşandı. Bütün Türkiye'de fırtına, rüzgar, yağmur, çamur her taraf. Ne oldu? Peki Rabbimiz Celle Celaluhu niye bunları veriyor? Günahlarımızdan sebep. Peki biz niye günahlara giriyoruz? İnsanlar Allah'a çağırmadığımız için. İnsanlara emri bil maruf yapmadığımız için Allah Celle Celaluhu başımıza belalar, musibetler veriyor. E peki ne yapacağız? Niye korkuyoruz biz? Biz maalesef rızkımızdan korkuyoruz. Bugünkü Müslümanlar maalesef aç kalmaktan korkuyor. E rızkı veren kim? Allah Celle Celaluhu. Süleyman Aleyhisselam biliyorsun arkadaşlar, büyük peygamberlerden. Süleyman Aleyhisselam bütün dünyadaki cinlere, insanlara, meleklerin hepsinin başındaydı. Hepsi onun emrinin altındaydı. Süleyman Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi bana dedi fırsat ver bir ay boyunca. İyi dinleyin bu kıssayı. Bir ay boyunca bütün dedi mahlukatın rızkını ben tahsis edeyim. Tahsis edeyim, dağıtayım anlamında söylüyor. Yaratmak haşa ve kella. Tahsis edeyim dedi. Rabbimiz dedi ki ey Süleyman yapamazsın. Dedi ki ya Rabbi bir hafta.
Süleyman yapamazsın dedi. Ya Rabbi dedi bir gün dedi. Bir gün bana müsaade et, bütün dedi insanların, hayvanların rızkını ben dedi taksim edeyim. Dedi tamam Süleyman, hazırlıklara başla. İyi anlayın burayı. Hazreti Süleyman Aleyhisselam bütün hayvanlardan, cinlerden yardım alarak yemek, rızık hazırlamaya başladı. Yani meyvelerden, sebzelerden topluyor. İşte yemek kazanlarına yemekler kaynatılıyor. Her taraf hazır. Bir ay boyunca hazırlık yaptı ha. Bir günlük için. Her şey hazır mı? Dedi ki ey Süleyman hazır mısın? Dedi ki ya Rabbi hazırım. Dedi ki ey Süleyman denizdeki mahluklarımı mı yollayayım, karadaki mahluklarımı mı yollayayım? Süleyman Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi denizdeki mahluklarını yolla. Allah Celle Celaluhu denizden bir balık yolladı. Bir balık. O balık Süleyman Aleyhisselam'ın bir ay boyunca hazırladığı sofranın başından gitti, sonundan çıktı. O balık dedi ki ya Süleyman başka yok mu? Bu kadar mı dedi. Bu kadar mı? Tek bir balık. Milyarlarca mahluk bekliyor. Rızık için bir balık geldi. Dedi ki Süleyman bu kadar mı? Dedi ki Rabbim bana bundan günde üç tane veriyor dedi Süleyman. Sen dedi bizi aç bıraktın. Süleyman Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi senden başka rezzak yok. E peki bugün Müslümanlar ne ahvalde? Aç kalacağız, öleceğiz, ben nasıl söyleyeyim işte bana kızarlar, iş yerinde bana şöyle yaparlar, takke taktırmazlar, namaz kıldırmazlar. E o niye bela bitmiyor ondan sonra? Ondan sonra ya Rabbi niye Türkiye'de deprem var? Ya Rabbi niye Türkiye'de sel var? Ya Rabbi niye hep bizim memleketi buluyor? Yine az oluyor, ben size söyleyeyim mi? Hakikaten yine az. He, bela çekmiyoruz, bela istemiyoruz ama bizim günahlarımıza bakarsak, bizim yaptığımız amellerden, bizim günahlarımızdan sebep, bizim Allah muhafaza bizim memleketin dümdüz olması lazım. Çünkü öyle beldeler var ki eski kavimlerde hepsi helak oldular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Ya Rabbi dedi benim ümmetimi toptan helak etme. Toptan helak ne demek? Eski ümmetlerde bir bela oldu, bir musibet oldu hepsi birden ölüyordu, helak oluyordu. Ama şu anda bizim maalesef günahlarımızdan sebep diyoruz. Ama başımıza bir şey gelmiyor. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duası bereketiyle. Yoksa açık konuşuyorum arkadaşlar. Lut kavmi niye helak oldu? Erkek erkeğe, kadın kadına ilişkiden sebep. Ama rivayetlerde geçen şu, sekiz kişi. Bakın bir rivayette sekiz kişi yapıyordu o işi ha. Koca kavim ya. sekiz kişi yüzünden koca kavim helak oldu. Bugün sadece İstanbul'da gecede binlercesi yapıyor bunu. İstanbul'da. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin sarayıyla, cübbesiyle fethettiği İstanbul maalesef pislik bir şehir haline geldi. Rabbim Celle Celaluhu uzak eylesin, amin. Ama işte sıkıntı bizden diyoruz. Rabbim bela vermiyor, Rabbim musibet vermiyor. Ama bizim kaşıntımız maalesef geçmiyor. Biz demiyoruz ki Allah'a dönelim, tövbe edelim. Biz şunu istiyoruz. Allah belamızı versin, bir gün namaz kılalım. on yedi Ağustos depremini biliyorsunuz. on sekiz Ağustos sabah namazı bütün caminin, bak sabah namazında camiler sokaklara taştı. on sekiz Ağustos sabahı. Niye? Korkudan.
Öğlen namazında kimse yok. E nasıl olacak bu iş? Bizim korkumuz bir namazlık mı? Bizim Allah'a olan güvencimiz bir namazlık mı? Biz Allah Celle Celaluhu'dan hakkıyla korkmuyoruz. Korkalım diyemiyoruz maalesef. Herkese amin diyor ama icraat yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmeten lil alemin olarak geldi. Biz cehenneme girmeyelim diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabahlara kadar ayakları şişiyordu namaz kılmaktan. Biz öğlene kadar gözlerimiz şişiyor uyumaktan. Namazdan aciziz, oruçtan aciziz, zikirden aciziz. Sohbet var diyorsun gelmiyor. İki dakika sohbet ya beni sarmadı. Ya sen sarmadıyı ne yapacaksın? Sen sohbetin sonuna kadar bekle. Belki de orada duyacağın bir ayet, bir hadis seni hayatının tamamını değiştirebilir. Bunu görüyoruz. Bazı gençler geliyor böyle iki dakika bakıyor ya beni sarmadı diyor gidiyor. Ama sen bilemezsin ki. Yani hadis-i şerifte şöyle geçer. Cuma sohbette anlattık. Tabağın diyor sonuna kadar yiyin, sonunda sünnetleyin. Bereketin diyor nerede olacağı belli olmaz. Ben de sana diyorum ki herhangi bir hoca efendinin sohbetine gittiği zaman sonuna kadar sabret. Çünkü nefis şeytan sana diyecek ki ya sıkıldın ya bu da ne anlatıyor? Hep herkes aynı şeyi anlatıyor diye nefis şeytan sana der ki kalk git şuradan der ya. Ama belki de orada sohbetin sonunda duyacağın bir ayet o bütün sohbet sana bereketli gönderir. Bak Allah Allah. Biz Allah için uyarıyoruz. Allah için ikaz ediyoruz. Bu sohbetler niye yapılıyor? İnsanları niye Allah'a çağırmamız lazım? Çünkü şu anda insanlar akın akın cehenneme gidiyor. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi her dedi amelin sevabını bana bildirdin. Bütün amellerin sevabını bana söyledin. Ama dedi insanları sana çağırmanın sevabını bana bildirmedin ya Rabbi. Dedi ki ey Musa her kelimene bir senelik ibadet sevabı. Her kelimene bir sene. Bakın ben burada on dakikadır konuşuyorum. Kaç tane kelime konuştum sayabildiniz mi? Sayamadınız. Bak bu da Allah'a çağırmaktır. Ben sana söyleyeyim bak şimdi bugün buraya geldiniz. Yolda gelirken kardeşim Ulu Cami'de sohbet var bak beş kelime. İstersen istediğin kadar da uzatabilirsin. Kardeşim Ulu Cami'de sohbet var beş kelime, beş senelik ibadet sevabı. beş sene. Allah aşkına soruyorum. Hanginiz bu sevabı nerede yakalayacak? Cevap veremeyiz. Çünkü başka bir yerde bu sevap yok. Kardeşim ikindi namazına gel. Dört kelime, dört senelik ibadet sevabı. Hangi amelde var? Bana birini söyleyin şu amelde var diyeyim ben o ameli de yapayım. Ama yok. Sadece bak ayeti başından alıyorum. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. İnsanları Allah'a çağırandan daha güzel sözlü kimse yoktur diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Daha güzel sözlü olamaz. O yüzden diyorum ki işte ben gencim, ben öyleyim, ben böyleyim, ben işte namaz kılmıyorum, yarım yamalak kılıyorum. İşte beni kimse takmıyor deme. Seni kimse takmıyor da kardeşim sen WhatsApp durumuna koy ya da sen söyle vebal üzerinden at. Niye? Sen şimdi buraya geldin.
Senin arkadaşın seni burada gördü, beni niye çağırmadın dese onun hesabını veremezsin Allah, haberin olsun. Buraya için değil arkadaşlar, bütün sohbet meclisler için geçerli. Buraya kim gelirse gelsin, ehl-i sünnet hocalardan bahsediyoruz. Herhangi bir ehl-i sünnet hoca geldiği zaman buraya çağıracaksın. Gel kardeşim sohbet var, en azından vebal üzerine kalkar. O arkadaşın, bakın şimdi buraya geldiniz, Allah sizden razı olsun. Amin. Burada sizin vesilenize bir kişi gelse, bak bu örneği unutmayın. Bir kişi sizin vesilenize namaza başlasa, bir kişi, onun her kıldığı namazdan aynı sevabı alıyorsunuz. O namaza başlattığınız bir kişi on bin kişiyi namaza başlatsa size her vakit on bin bir, on bin bir kişinin sevabı yazıyor. Mesela sabah namazını kıldın, iki rekat kıldın. Sana yirmi iki bin rekat yazılıyor. İyi anlayın burayı. yirmi iki bin rekat namaz ya. Ama ne yaptın sadece? Kardeşim namaza başla. Ölüm var, ahiret var. Öleceğiz gideceğiz. Bak Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta elli bin kişi öldü. Resmi rakamlar elli bin. Hangisi biliyordu beş dakika sonra öleceğini? Hangisi hazırlık yaptı? Hazırlıktan maksat illaki adamlara şey demedik. Ama hazırlık nedir? En azından bir zikir yapar, abdest alır, namaz kılar, bir zikir çeker değil mi? Gecenin dördünde hangisi hazırlıklıydı? Hiçbiri. Nereden bilecekler bilmiyor. Allah uzak eylesin. Amin. Burada böyle bir deprem olsa Allah muhafaza hangimiz hazırız? O yüzden diyoruz ki hiçbir anımızı boş bırakmayalım. Allah Celle Celle ne zaman canımızı alacağı belli mi arkadaşlar? Belli değil. Bak şurada gideriz, ayağımız takılır düşer, bir yere vururuz kafayı ölürüz. Kalpten gideriz, yediğimiz yemek boğazımıza takılır, içtiğimiz sudan ölürüz. Rabbim Celle Celle bizi tükürüğümüzle öldürür, tükürüğümüzle. O tükürüğün var, yutarken nefes boruna kaçsa gitti. E peki biz kime kafa tutuyoruz? Laf ağır gelmesin, biz Rabbimize kafa tutuyoruz. Namaz kılmayan adam. Allah'a diyor ki ben gelmiyorum ya. Açık açık konuşuyor. Ya sen öğretmeni çağırdığı zaman, müdürün çağırdığı zaman, komutanın çağırdığı zaman koşa koşa gidiyorsun. Kocan çağırdığı zaman, karın çağırdığı zaman koşa koşa gidiyorsun. Aman bekletmeyeyim, ayıp olur diyorsun. E Rabbin seni günde beş defa çağırıyor. Ayıp olmuyor mu Allah? Celle Celaluhu. Rabbin seni çağırıyor. Gitmiyorsun, sen diyorsun ki ben gelmiyorum. Açık açık bu. Namaz kılmayan adam Rabbine isyan ediyor. İsyan bayrağını kaldırıyor. Askerde komutana ben gelmiyorum desene bakayım, erkek derim ben adama. Ne yapar, hemen cezayı basar. Ama namaz kılmayanlar ahirette cezasını çekecek. E dünyada çekeceği cezalar var. Biz bunlardan konuşmayalım. Biz güzellerden bahsedelim. Rabbim Celle Celaluhu namaz kılana beş mükafat veriyor. Dünyada rızkı geniş olacak. Geçim darlığı görmeyecek. Kabirde sorgu sual olmayacak. Amel defterini sağ elinden alacak. Hesap görmeyecek. Sorgusuz sualsiz cennete girecek. E böyle bir fazilet varken biz niye Allah'ın huzuruna gelmiyoruz? Ya sabah namazı dört dakika, beş dakika ya. beş dakika. Öğlen namazı on dakika. İkindi namazı sekiz dakika. Akşam namazı beş dakika. Topladığın zaman Allah aşkına soruyorum bir saat etmiyor. Bize yirmi dört saat veren Allah Celle Celaluhu bir saat vakit ayıramıyorsak herkes bugün imanını kontrol etsin. Ben açık konuşuyorum.
Sen bugün kim çağırsa gidiyorsun. Arkadaşım çağırır, ayıp olur, bekletmeyeyim diyorsun. Ama namaz kılan adamlar da bunu yapıyor arkadaşlar. Namaz kılıyorsun, birazdan kılarız, birazdan bakarız. Ya hayırdır ya, siz de amma takvasınız. Hemen namaza mı durulur? E sen az önce başkası çağırdığı zaman koşa koşa gidiyordun. Ayıp olur diyordun. Rabbimize ayıp olmuyor mu? Arkadaşlar bu sözleri unutmayın. Müslümanız. Eğer ki Müslümansak, estağfirullah bismillah. Bak Rabbimiz buyuruyor ki, bunu biz her sohbetin başında okuyoruz. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler için yarattım diyor Allah Celle Celaluhu. Ancak kulluk. Biz bugün kulluk değil kıllık yapıyoruz. Ama kulluk yaparsak bedeli cennet, kıllık yaparsak bedeli cehennem olur. Rabbimiz bizi bu dünyaya amel için, ibadet için, kulluk için yolladı. Aksini yapan arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Bunun bedelini mahşerde, kabirde acı bir şekilde ödeyecek. Bizim görevimiz, bizim vazifemiz emri bil maruf. Estaizu billah bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil marufi ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Arkadaşlar bu ayet buraya indi. Buraya, yani bize. Siz diyor bize insanlık içerisinden, yani Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkartan ümmetlerin en hayırlısınız. Sebep ne? Te'muruna bil marufi ve tenhevne anil münker. İnsanlara iyiliği emredeceksin, kötülükten nehyedeceksin ve bir olan Allah'a iman edeceksin. Bu kadar basit. Ben Allah'a çağırıyorum kardeşim. Hacı mı oldun, hoca mı oldun, sofi mi oldun, hiçbir şey olmadım kardeşim. Müslüman oldum ya. E zaten Müslümandık, Müslüman gibi yaşamıyorduk. Ama Müslüman gibi yaşamaya başladık. Utanmayın, Allah aşkına konuşuyorum. Bugün herkes kestirdiği saç modelini WhatsApp'ına, Instagram'ına atıyor. Yeni saç modeli yaptım diye. Ama bir kişi takkiyi giydiği zaman atmaya utanıyor. Niye? Ya şimdi takke takacağım da bana ne diyecekler? E sen Amerikan tıraşını atmaya utanmıyorsun. Sen Amerikan kotuyla fotoğraf çekilmeye utanmıyorsun. Sen İtalyan tıraşıyla, Fransız kıyafetiyle utanmıyorsun. Ama Müslüman kıyafetiyle sosyal medyada resim paylaşmaya, WhatsApp'ına koymaya utanıyorsun. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bugün hafif konuşma günü değil. Bugün ağır konuşmamız lazım. Çünkü Müslüman hafif konuşmadan anlamıyor. Bedelini ağır ödeyeceği mevzudan bugün Müslüman kaçıyor. Müslümansak. Bugün Müslüman demeyen var mı kendine arkadaşlar? Elhamdülillah Müslümanız değil mi arkadaşlar? Var mı Vatikan'dan gelen? Var mı el göreyim? Vatikan'dan gelen var mı? Neyse Allah'tan yokmuş. Ya hepimiz Müslüman diyoruz kendimize. Ama yaşantımız, sokaklarımız, televizyonumuz, gazetelerimiz, telefonlarımız, kılığımız, kıyafetimiz, saçımız, sakalımız Müslümanla alakası yok. Ölüm melekleri gelecek, diyecek ki bu kimin ümmetinden? Suratında sakal yok, kafada takkı yok. Bunlar gerçek arkadaşlar. Hadis-i şerif söylüyorum ben sana. Ölüm meleği diyecek ki bu kimin ümmeti ya? Ümmeti Muhammed olduğunu nereden alacak ölüm melekleri? Kisveden. Estaizu billah bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim diyor Allah Celle Celaluhu. Eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa Allah'ını sevenlere el kaldırsın.
Bakıyorum arada papaz var mı? Öyle kardeşim, tamam, indirin kardeşler. Allah'ını sevenler el kaldırdı. Eğer onlar diyor Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa hepiniz el kaldırırız. Diyor ki Habibim sana tabi olsunlar. Sana tabi olsunlar. Senin gibi otursun, senin gibi kalksın, senin gibi yesin, senin gibi içsin, senin gibi giyinsin, senin gibi bir hayat sürsün diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Peki ayet sona ne geliyor? Onların diyor günahlarını affedeceğim ve onları seveceğim diyor. Sen diyor, bize diyor Allah Celle Celaluhu, sen diyor eğer benim Habibime, benim peygamberime benzersen, saçınla, sakalınla, kılınla, kıyafetinle seni seveceğim ve seni affedeceğim. Peki Allah'ın sevmediği bir kulun gideceği neresi arkadaşlar? Maalesef cehennem. Biz diyoruz ki cehennemde ne işimiz var? Biz diyoruz Müslümanız, gideceğimiz yer cennet olsun. Bugün Müslüman diyor ki Allah beni affetmez, haşa ve kella. Allah beni affetmez diyen adam kafir olur. Niye? Ayette geçer. Allah'tan rahmetini, rahmetinden ümidini ancak kimler keser diyor? Kafirler. Rabbim bizi uzak eylesin. Amin. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Helal olsun. Ayağınıza sağlık, kusura bakmayın. Biraz rahatsızım. Allah biliyor. Yani dün ilan paylaştık ama dün bir, bayağı bir rahatsız oldum. Hatta dedim ya iptal edecektik. Dedim ilan yaptık ayıp olmasın diye. Ee, sizden ricam fotoğraf işine çok girmeyelim. Çünkü hemen çıkmamız lazım. İstanbul'dan döneceğiz. Kısa bir dua yapalım inşallah. Duanlardan bize müsaade edin inşallah. Biz çıkalım ama duaya amin demeden çıkmayın. Güzel bir dua yapacağız inşallah. Amin deyin Allah'ın izniyle. E, fotoğraf isteyen varsa oradan kendinden çeksin işte. Yapacak bir şey yok. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahim ve ya Hayran Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre sevabı ver ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sohbetimizi dergâh izzetine kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlerimizi namaz kılan ev eyle.
Amin.
Evlerimizi oruç tutan ev eyle.
Amin.
Evlerimizi zikir çekilen ev eyle.
Amin.
Evlerimizi razı olduğun evler eyle.
Amin.
Hastalara şifa ver.
Amin.
Dertlere deva ver.
Amin.
Borçlara eda ver.
Amin.
İşsizlere hayırlı iş ver.
Amin.
Eşlere hayırlı eş ver.
Amin.
Ya Rabbi ameliyat olacaklara acil şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi kursta okuyan, medresede okuyan talebelere tez zamanda hayırlı hocalıklar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi evleneceklere kolaylık ver ya Rabbi.
Amin.
Hastane köşelerinde inim inim inleyenlere ya Rabbi sağlık, sıhhat, selamet ver ya Rabbi.
Amin.
Askere geleceklere hayırlı tezkere ver ya Rabbi.
Amin.
Öğrencilere zihin açıklığı ver ya Rabbi.
Amin.
Eşiyle arası bozuk olanlara Rabbi hayırlısı onların arasını düzelt ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ordumuza güç ver.
Amin.
Ordumuza kuvvet ver.
Amin.
Ordumuzun başını ehl-i sünnet komutanı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi İsrail'i kahreyle.
Amin.
İsrail'i mahveyle.
Amin.
İsrail'i helak eyle.
Amin.
İsrail'i yerle yeksan eyle ya Rabbi.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Oradaki Siyonizmi hepsini iptal eyle ya Rabbi.
Amin.
Biz biliyoruz elbet orası yok olacak ya Rabbi. Onu hızlandır ya Rabbi.
Amin.
Bize onların yok oluş keyfini, o lezzeti bizim gözlerimize ver ya Rabbi.
Amin.
Onların helakını bize izlet ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Filistin'e oradaki çocuklar şehit olur. Ya Rabbi onların şefaatine nail eyle ya Rabbi. Onlar günahsız bebe ya Rabbi. Bu namussuz kitapların din imanı yok. Onların tek derdi oradaki bütün Müslümanlar haritadan kazımak. Ya Rabbi onları kahreyle. Amin. Onları mahveyle. Amin. Onları helak eyle ya Rabbi. Amin. Buraya gelen kardeşlerimizin geçmişler ruhlarına, el açan kardeşlerimizin geçmişler ruhlarına buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi ruhlarını hediye ededik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kullin ecmaine ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi
el habibil alil kadri
el habibil alil kadri el azimil cahi
el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi
ve ala alihi ve sahbihi.
Buyurun bir salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaatine nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.